Yaratılış T V. Hayata farklı bakacaksınız.
Yaratılış T V'den herkese merhabalar. Bugün göz ardı edilen Kur'an hükümlerinden bahsedeceğiz. Semih ve Ünal kardeşlerimle beraberiz. Nasıl başlayalım?
Ee, şöyle başlayabiliriz. Ee, Allah'ın indirdiği ayetlerde, emirlerde, hükümlerde insanlar günümüzde bir e, hükümlere öncelik veriyorlar. Yani kendi kafalarından bir öncelik veriyorlar. Bir ayeti diğer ayetten daha üstün tutuyorlar. Allah bunun yanlış olduğuna Kur'an'da dikkat çekiyor. Ve e, bu konular tek tek sıralanabilir, madde madde ele alınabilir. E, istersen Semih sen başla. Ben e, boş konuşma ma, e, üzerine Allah'ın öğütünden bahsedeceğim inşallah.
Tamam. Ee, normalde Kur'an'a baktığımızda Allah'ın belli başlı hükümleri var. İnsan insanlara e, belirtmiş olduğu. O hükümler arasında örneğin namaz kılmak, oruç tutmak, ondan sonra yalan söylememek, ondan sonra yarın yapacağım bir iş için inşallah demek, bir güzellik gördüğün zaman maşallah demek.
Hı hı. Maşallah.
Bu konuları Allah Kur'an'da belirtiyor. Ünal'ın da dediği gibi ama bunlar arasında bazı önem sıralamaları yapılıyor. Ben de bunun yanlışından biraz bahsedeyim. Şimdi bu önem sıralamasına baktığımızda mesela adam namaz kılmak daha önemli diyor. Ama Allah aynı Kur'an'da diğer bir hükmü de koymuş.
Evet.
Eğer biz bunların arasında bir ayrım yaparsak Allah'ın emretmiş olduğu diğer hükümlere uymadığımız için Allah vermesin Allah'ın azabıyla karşılaşabiliriz. Örneğin Allah bir ayette şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yoksa siz kitabın bir bölümüne inanıp da bir bölümünü inkar mı ediyorsunuz? Artık sizden böyle yapanların dünya hayatındaki cezası aşağılık olmaktan başka değildir. Kıyamet gününde de azabın en şiddetli olanına uğratılacaklardır. Allah yaptıklarınızdan gafil değildir. Bakara suresi seksen beşinci ayet.
Hı hı.
Allah burada da belirttiği gibi kitabın bir bölümüne uyup, bazı ayetlerine uyup, diğer ayetlerini önemsiz görmek, o ayetlere uymamak Allah'ın hükmüne aşağı e, uymamaktır. Bu da e, aşağılık olmanın, ondan sonra Allah'ın e, cezalandırılmasıyla karşı karşıya gelme olacaktır yani inşallah.
Hı hı.
İnşallah.
Ve Kur'an'da başka ayette Allah şöyle bildiriyor. Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Ve şüphesiz o Kur'an senin ve kavmin için gerçekten bir zikirdir. Siz ondan sorulacaksınız diyor. Allah Müslümanlara bir rahmet olarak indirdiği Kur'an'da bize Kur'an'dan soracağını bildiriyor. E, Kur'an'dan soracaksa bizim bütün hükümlerden farz olduğumuz anlamına geliyor bu ayette.
Evet.
Kur'an dışı bir kaynaktan bizi sormayacak Allah. Kur'an'dan soracak. E, Kur'an'daki hükümler arasında biz herhangi bir sıralama yapamayız.
Evet.
Yani böyle bir yetkimiz yok. Bütün peygamberler de Kur'an'a tam olarak uyuyor. Hiçbir hüküm arasında herhangi bir önem sıralaması yapmadan uyuyorlar. Yani Tebliğ yapmak da farz, iyiliği emretmek, kötülükten men etmek de farz, güzel söz konuşmak da farz, elbisenin temiz olması da farz.
Evet.
Bunlar arasında hiçbir fark yok. Hepsi aynı hüküm derecesinde Allah'ın farz kıldığı ibadetler olmuş oluyor.
İnşallah. E yoksa şöyle bir durum da ortaya çıkabilir. Örneğin bir hırsızı düşünelim. Kendisi adam öldürmemiştir. Yaptığı iş masum olabilir ona göre. Veya başka birini düşünelim. Evde akşama kadar dedikodu eden bir grup insanları düşünelim. Bu insanlar birilerinin e, haklarını e, gasp etmiyorlarsa, soygunculuk yapmıyorsa, uyuşturucu kullanmıyorsa cennete layıktır gibi bir algı oluşturabilirler. Yani kendi kendilerine bir din ortaya çıkartabilirler. Halbuki Allah'ın koyduğu esaslar bizim için e, hükümdür.
Tabii.
Allah'ın hükümleri bizim için haktır. Yani insan kendi kafasına göre şu daha önceliklidir, bunu yaparsan e, zaten e, dinin hükümleri yerine gelmiştir diye bir şey diyemeyiz. Dinin hükümleri e, Allah'ın Kur'an'da yazdıklarının tamamı uygulandığı takdirde. Ama hiçbir öncelik, hiçbirine hiçbir öncelik atfedilmeyecek. Hepsi Allah'a duyulan huşu içerisinde uygulanacak.
Tabii.
Olursa bu durumda Allah'ın rızası, Allah'ın e, vereceği karşılık umulabilir. İnşallah Allah Kur'an'da böyle belirtiyor. E, bu konulardan bir tanesinden bahsedeyim. Göz ardı ediliyor bu konuda. Mesela boş konuşmamak.
Hı hı.
Allah Kur'an'da insanlara boş konuşmamayı öğütlüyor. Nedir boş konuşmamak? İçinde Allah'ın anılmadığı, boş konuşmadan bahsediyorum daha doğrusu. İçinde Allah'ın anılmadığı, e, insanın e, ahiretine hiçbir faydası olmayan ve Allah'ın rızasını kazanmaya yönelik hiçbir fayda götürmeyen, insana hiçbir fayda götürmeyen e, konuşmaların tamamına boş konuşma denir.
Hikmetsiz konuşma yani.
Hikmetsiz konuşma da denebilir. E, içinde hiçbir öz yoktur, hiçbir fayda yoktur. Bu e, e, kimlerin işine geliyor? Tabii ki de şeytanın işine geliyor. Şeytanın kullandığı en büyük silahlardan bir tanesidir bu aynı zamanda. Boş konuşma insan ruhuna hiçbir e, fayda getirmedi. Onu sıktığı halde e, insanın, cahil insanların birçoğunun gününün neredeyse tamamını e, alan bir konudur boş konuşma. Bir araya geldiklerinde yaptıkları konuşma boştur. İçinde Allah anılmaz. E, insanın ahiretini güzelleşmesine vesile olacak bir konu anılmaz. Allah'ın ayetleri, Allah'ın yarattığı e, mucizeler, iman hakikatleri e, o grupta, o, o ortamda konuşulmaz. Çünkü şeytan bunu engellemek ister.
Hı hı.
Şeytan bunu yaparak insanın e, niçin var olduğunu, dünyada niçin var olduğunu, niçin yaşaması e, gerektiğini unutturur.
Hı hı.
Yani şu ortaya çıkıyor, e, Allah'ın mucizeleri engellenmiş oluyor, yaratılış delilleri engellenmiş oluyor şeytanın tarafından.
Hı hı.
E, Allah'ın e, ya, e, mesela Kur'an okunmuyor, Allah'ın hükümleri unutuluyor. E, böylelikle insan e, alabildiği bir hızla şeytanın e, Vesilesiyle alabildiğini hızla Allah'ın rızından, rızasından sapmaya başlıyor. Bunun olmaması için Allah Kur'an'da uyarıyor insanları. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlardan öyleleri vardır ki bilgisizce Allah'ın yolundan saptırmak ve onu bir eğlence konusu edinmek için sözün boş ve amaçsız olanına, e, olanını satın alırlar. İşte onlar için aşağılatıcı bir azap vardır diyor Allah. Sözün boş ve amaçsız olanını satın alırlar diyor.
Evet.
Bunun olmaması için Allah burada insanları uyarıyor. Böyleleri için aşağılatıcı bir azap vardır diyor.
Ya Allah bir diğer ayette de şöyle diyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Vakıa suresi yirmi beşinci ayette Allah cennet hayatından bahsediyor. Cennetteki konuşmalardan bahsediyor. Bizim örnek alacağımız yer neresidir? Dünya hayatı için. İnşallah. Cennettir. Cennette bakalım konuşmalar nasıl oluyor. Allah şöyle diyor. Orada ne saçma ve boş bir söz işitirler ne de günah sokmak. Yani çok basit aslında. Alacaksın Kur'an'ı, açacaksın. Açtıktan sonra hangi ayeti görürsen o senin için hükümdür. Bitti. Yani onu okuyacaksın. Allah bir şeyi yasaklıyorsa onu yapmayacaksın. Eğer bir şeyden e, düşünmemizi söylüyorsa onu düşüneceksin. Yani bu diğer konularla aynı kategoride inşallah.
İnşallah.
Yani cahiliye insanların neleri düşünmesi gerektiği, nasıl yaşaması gerektiği gibi kıstaslar bizi ilgilendirmiyor.
Evet. Tabii.
Kur'an'da Allah'ın bize farz kılmış olduğu nasıl düşünmemiz gerekiyor, neleri düşünmemiz gerekiyor. İnanın anlattığı gibi dünyaya neden geldik, nereye gidiyoruz, neye uymamız gerekiyor. E biz bunların bütün cevaplarını Kur'an'dan anlıyoruz. Kur'an'da Allah bize cevap veriyor. Mesela insanı diyor, şeytan Allah'a sığınırım, İnsanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. O zaman amacımız Allah'a kul olmak.
Evet.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Kur'an'a uyarsak Allah sonsuz cennetle bizi müjdeliyor. Kur'an'a uymamız için de Kur'an'ı anlamamız gerekiyor.
Tümünü uymamız gerekiyor.
Kur'an'ı tabii tümüne uymamız gerekiyor. Kur'an'ı anlamamız için de bir kere temiz akıl sahibi olmamız gerekiyor. Allah'ın e, bize indirmiş olduğu delilleri görmemiz gerekiyor. Bilimsel deliller, gök bilimleri, yer bilimleriyle Allah'ın Kur'an'da farz kılmış olduğu işte canlılar üzerindeki delilleri görerek ilk önce Allah'a iman gerekiyor. Allah'a imandan sonra Kur'an'ı güzel, saf bir akılla, temiz bir akılla okuduktan sonra anlayamayacak gibi bir konu yok zaten. Kur'an çok açık. Allah bize çok kolay anlayabileceğimiz bir kitap indirmiş.
Elhamdülillah.
Hükümler de çok açık. E biz buna uyduğumuzda çok açık nura yönelmiş oluyoruz. Furkan'a yönelmiş oluyoruz.
İnşallah.
Allah'ın bize sunmuş olduğu bir rahmet.
Elhamdülillah.
Yani normalde e, insanlar geçmişten günümüze kadar öyle bir e, dini, öyle bir konumu getirmişler ki yani sadece önem konusu belli başlı e, ayetler olmuş. Yani örneğin O program başından beri bahsediyoruz.
Evet.
Namaz kılmak değil mi? Hani namaz kılmak olmazsa olmazdır. Ama mesela boş söz hiç gündeme getirilmez.
Evet.
Değil mi? Ya da öfkelendikleri zaman çok vardır, dikkat edin.
Evet.
İnsanlar çok kavga ederler. Öfkelerini hiçbir zaman yenmezler. Bazılarını tabii müminleri tenzih ediyorum. Öfkesini yenmezler ki o benden özür dilesin. Halbuki Allah öfkelendiğinde öfkelerini yenerler diyor. Mesela şeytanları Allah'a sığınırım.
Çok açık.
Onlar bollukta da darlıkta da infak ederler. Öfkelerini yenenler ve insanlardaki haklarından bağışlanma ile vazgeçenlerdir. Allah iyilik yapanları sever. Ali İmran Suresi yüz otuz dört. Allah çok açık belirtmiş. Öfkelendiğin zaman öfkeni yeneceksin.
İnşallah.
İnşallah.
Ya o zaman namazın vakti girmiş gibi öfkeyi yenmenin vakti girmiş oluyor.
Maşallah.
Evet.
Aynı.
Evet.
Yani nasıl namaz vakti giriyor, öğlen vakti giriyor, Müslümanlar değil mi? Namaz kılıyor. Öfkelendiği zaman da öfkenin yenme vakti giriyor.
Evet.
Evet.
Mesela bollukta da darlıkta da infak ederler diyor. Hem bolluk zamanında hem de darlık zamanında o sana farz. Orada senin samimiyetin önemli.
İnfak edeceksin.
Yani oradaki oran değil, Allah'a karşı samimiyetin, derin imanın, Allah'ın Kur'an'da bildirdiği hükümlere gösterdiğin çaba. Samimiyetle alakalı bir konu. Şimdi ben de bugün e, göz ardı edilen bir konudan bahsedeceğim. Boş şeylerden yüz çevirmek. E, çoğu cahiliye insan gününün birçok vaktini boş şeylere harcar. İşte akşama kadar mesela oyun oynar, bir sürü boş boş konular hakkında konuşur. Hiç dünyaya neden geldi, nereye gidiyor, neye göre yaşaması gerekiyor? Bunları hiç düşünmez. Tek kaygısı gelecek kaygısıdır, iş kaygısıdır. İşte güzel bir ev kurayım, aile kurayım. Bu kaygıdır ve birçok boş konuyla uğraşır. Mesela akşama kadar spor yapar, akşama kadar oyun oynar. Ama Müslümanın biz Kur'an'daki anlatıldığı vasıflarını incelediğimizde elli altmış yıl ya da yetmiş yıl çok çabuk göz açıp kapama olarak geçiyor. İnsana mesela yüz yaşına geliyor, sorduğun zaman ömrünün ne kadar hızlı geçtiğini sana anlatıyor. Hiçbir şey anlamadım diyor. E, Kur'an'da da Allah ayette, şeytan Allah aslanım ayete gidenlere soruyor. Bu, dünyada ne kadar kaldınız diyor. Göz açıp kapama olarak bir günün ya da bir günün yarısı kadar kaldık, sayanlara sor diye belirtiyor. Dünya çok çabuk geçtiğiyle ilgili Allah bir ayette şöyle bildiriyor. Kadınlara, oğullara, kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe, salma güzel atlara, hayvanlara ve ekinlere duyulan tutkulu şehvet insanları süslü ve çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının metaıdır. Asıl varılacak güzeller Allah katında olandır. Müminin asıl yurdu cennet oluyor, ahiret oluyor. Bütün bu yöndeki çabaları Allah rızası için olmuş oluyor. Kur'an'a uygun bir şekilde yaşamak için gayret ediyor. E asıl yurdunda Allah ahiret olduğunu bildiriyor. Dünyanın geçici olduğunu, Müslümanların dünyaya kafa takmayı bırakmasını gerektiğini Allah Kur'an'da bildirmiş oluyor bize.
Evet. Ya ne kadar e, hırsla ona çalışıp çabalayıp uğraşıp elde etmiş olsa da Allah bir anda elinden alabiliyor. Örneğin iki gece önce bir göktaşı yüz otuz milyon T N T patlayıcı gücüne sahip dünyayı sıyırdı.
Şu an buranın çok yakınlarına düşebilirdi.
Evet.
Bunu e, Allah belirtiyor. Gökyüzünü korunmuş bir tavan kıldık diyor. Onu biz korumasak e, onlar kendi korumalarını nasıl sağlayacaklar diye ayetlerinde belirtiyor.
Maşallah.
Ya tamamıyla Allah'a bağlıyız. E, yani her şeyimizi Allah'a borçluyuz. O halde Allah için yaşamalıyız. Eğer Allah için yaşamazsak, Allah şöyle belirtiyor, şeytanın Allah'a sınır. İnkar edenlerin amelleri dümdüz bir arazideki seraba benzer. Susayan onu bir su sanır. Nihayet ona ulaştığında hiçbir şey bulamaz ve yanında Allah'ı bulur. O da onun hesabını hemen hemencecik görüverir.
Hı hı.
Allah şüphesiz işitendir, bilendir diyor Allah ayette. Ne kadar e, hırsla elde etmiş olsak da biz dünyada ne elde edersek edelim, makam, mevki, e, yatlar, villalar, çok büyük zenginlikler, şan, şöhret. Allah bunların eğer kendi rızası olmazsa, e, eğer boş bir e, amaç uğruna bu elde edilmeye çalışılıyorsa Allah'ın rızasının dışında bir serap gibi yok olacağından bahsediyor.
Evet.
Sana su gibi gelebilir. O anda sen ona nefsine su gibi gelebilir. Ama Allah ne diyor? E, karşılığında cenneti vermek üzere Allah'ın rızasını için diyor, nefislerini satın alırlar diyor.
Evet.
Müminlerden bahsederken. E, karşılığında Allah'ın cennetini umuyorlar. Allah'ın rızasını daha da üstünde Allah'ın rızasını umuyorlar müminler inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Dünya hayatına hiçbir şekilde bağlanmıyorlar. Hastalıkların, açlığın, e,
Hocam.
kirlenmenin, pisliğin olduğunu hep farkındalar.
İnşallah.
Sürekli temizlenmek zorunda kalıyorlar. Dünya ortamı cennet gibi değil. İnsan cennette rahat edebilir. Cennet fıtratına göre yaratılmıştır. Çünkü e, Kur'an da cennete göre gönderildiği için Kur'an ahlakı yaşandığında insan rahat edebilir ancak.
Müslüman zaten Allah kaderinde nasip ediyor ona Kur'an'a uymayı. İlla ki Kur'an'a göre yaşıyor ömrü hayatı boyunca. İlla ki Kur'an'ı buluyor. E, elçilere tabi oluyor, imamlara tabi oluyor. Değil mi? Onu anlatacak, tebliğ yapacak doğru kişilere tabi oluyor. E, Kur'an'a illaki uyuyor hayatı boyunca. Allah'ın cennetini alıyor.
Maşallah.
Daha sonrasında çok büyük şeref. Kur'an için yaşamak, Allah için yaşamak. Kur'an'daki hükümlere göre bütün hayatını yönlendirmek insana çok ferahlık da katar. Kur'an'da Allah hiçbir zorluk katmıyor. Bizim rahat yaşamamız için bütün ayetleri indirmiş. O ayetlere uyduğumuzda çok ferah bir hayat yaşamış oluyoruz. Kalite var, bilim var, sanat var, temizlik var. Çok güzel, ferah bir hayatın olmuş oluyor.
Ya.
Taha suresinde Allah bildiriyor. Şeytan Allah'ın biz bu Kur'an'ı diyor sana güçlük çekmen için indirmedik diyor. Demek ki Kur'an zor değil. Güçlük çekmemiz için Allah indirmedi. Kolaylıkla yaşamamızı sağlamamız için, Allah'ın rızasına çok kolay bir şekilde, rahat bir şekilde uymamız için bunun için indirdi bize Kur'an'ı. Allah bir Kur'an ayetinde şu şekilde bildiriyor. Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Erkek olsun kadın olsun bir mümin olarak kim salih bir amelde bulunursa hiç şüphesiz biz onu güzel bir hayatta yaşatırız ve onların karşılığını yaptıklarının en güzeliyle muhakkak veririz. Nahl suresi doksan yedi. Yani Kur'an'a uyduğu zaman Müslüman Allah çok güzel bir hayatta yaşatacağını bildiriyor zaten. Kalbine ferahlık geliyor. Çok neşeli, mutlu oluyor. Çok temiz oluyor. Tahir oluyor.
Ve cennet ahlakına göre ahlaklanarak cennete doğru giderek yol alıyor. Çok güzel bir hayat yaşıyor Müslümanlar.
Allah razı olsun.
İnşallah. Bugün de yayınımızın sonuna geldik Yaratılış T V olarak. Bizlere Facebook ve YouTube sayfamızdan da sorularınızı yöneltebilirsiniz. Bugün Semih ve Ünal kardeşlerime de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun inşallah.
Programımızı kapatıyoruz.
Yaratılış T V. Hayata farklı bakacaksınız.